Selamünaleyküm. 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 Bu tablo Almanya'da oy kullanan gurbetçilerimizin oy verdiği tablo bu. Şöyle bir baktığın zaman yekün anlamda Avrupa'da yüzde altmış beş Tayyip Erdoğan'a oy vermişler. yüzde otuz üç Kılıçdaroğlu'na oy vermişler. Aradaki iki puan da işte Muharrem İnce'ydi, Sinan Oğan'dı, onlara gitmiş. Şimdi özellikle Almanya üzerinden gidiyorum. Avrupa'nın her tarafında bu böyle. Dünyanın her tarafında hemen hemen tablo aynı. Bazı noktalar var. O FETÖ'cü hainlerin toplandığı yerler var. Onların da oy sayısı yok. Yani adam diyor ki Amerika'dan işte bilmem yüzde seksen beş Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verildi. E evet tamam. Topladığın oy ne? Yani oy sekiz bin, on bin, beş bin oyun var. Yani yüzde doksan beş Kemal Kılıçdaroğlu'na verilse ne olacak? Yeküne çok fazla etki etmiyor. Asıl oy deposu, kitle, kalabalık, seçmen yoğunluğu Almanya'da. Almanya'da da bir baktığın zaman ortalama yüzde altmış altmış beş bandında Tayyip Erdoğan'a oy verilmiş. Buraya baktığın zaman işte bir Berlin, yani o taraflarda biraz düşüklük var. Berlin'i de az buçuk Almanya'yı bilenler bilirler. Berlin'de kimlerin toplandığını, bütün sığınmacıların, bütün FETÖ'cülerin hepsinin toplandığı yer Berlin. Şimdi bu tabloyu gurbetteki adam niye ortaya koyuyor? Hani niçin yüzde elli Tayyip Erdoğan'da yüzde kırk yedi Kemal Kılıçdaroğlu değil de yüzde altmış beşe yüzde otuz üç? Niye böyle bir tablo geliyor? Hiç kimse bunu sorgulamıyor, bunun sebebini araştırmıyor, bunun sosyolojik analizini, değerlendirmesini yapmıyor. Sadece ve sadece gurbettekilere of boş boş çakıyor oradan. Abi bir bak tabloya, seçmen sana bir mesaj vermiş, bir şey söylüyor sana. Bunu bir değerlendirsene. Bak ikinci tura kalmış seçim. Sen bu mesajı alacaksın. Ondan sonra diyeceksin ki ha demek ki bak şurada yanlışım var. Burada şurayı düzeltirsem böyle söylem geliş. Öyle demesi lazım. Demiyor. Peki bu tablonun sence sebebi ne? Avrupa'da yüzde altmış beş Tayyip Erdoğan'da yüzde otuz üç Kemal Kılıçdaroğlu karşısındaki rakip niye çıkıyor? Bunu bir tahlil etmek lazım. Bunun iki tane sebebi var dostlar. Birinci sebep herkesin bildiği bir sebep. Adam senede bir geliyor buraya ve senede bir geldiği zaman bir önceki sene ile bir sonraki sene arasındaki kıyası yapabiliyor. Biz olayın içerisinde olduğumuz için sıcağı sıcağına pek olayı anlamıyoruz. Ama dışarıdaki adam buradaki şehirlerin değişimini, yolların değişimini, ülkedeki hayat konforunun değişikliğini, her şeyi net bir şekilde görüyor. Onun için de Tayyip Erdoğan'ı destekliyorlar. bin dokuz yüz ellilerden sonra o dönemde Türkiye'de, Türkiye öyle bir konumdaydı ki, Türkiye'nin başında öyle çapsız yöneticiler vardı ki bizim memleketimizde eli kazma kürek tutan, bedeni sıhhati yerinde olanları Almanya'ya işçi diye sattı bizim ülke. Sattı. Bak göndermedi. Sattı onları oraya. Hem de beleşe sattı onları. Hiçbir karşılık almadan gönderdiler Almanya'ya. O Almanya'ya gönderilirken insanlar nasıl gitti biliyor musunuz onu? İşte onun için o birinci kuşak anlattı torunlarına. Oğlum, evladım, kızım, Torunum, biz Türkiye'de yiyecek ekmek yoktu. Ekonomik kriz öyle bir vardı ki, öyle bir darlık, öyle bir yokluk, öyle bir yoksulluk vardı ki hayvan gibi sıraya dizdiler bizi. Dişlerimize baktılar, ellerimize baktılar, vücudumuza baktılar. Bu iyi çalışır mı diye. Sanki hayvan pazarından hayvan alıyorlardı. İşte şu fotoğraflar. Avrupa'ya, gurbete, çalışmaya giden o birinci nesil, bizim o annelerimiz, o babalarımız, o amcalarımız, o büyüklerimiz var ya, böyle sirkecide sıraya dizildiler. Ellerini göster, tırnaklarını göster, ağzını aç, dişlerine bakayım, kulaklarına bakayım. Sanki kurbanlık sığır seçiyorlardı. Hatta işi o kadar ileriye götürdüler ki sadece ele yüze değil, haya bölgelerine, yani donlarını indirdiler, haya bölgelerini kontrol ettiler, testislerini kontrol ettiler. Çok özür diliyorum. Böyle popolarını, kıçlarını kontrol ettiler, beğendiklerini aldılar. Bunlar iyi çalışır, bunlar iyi amelelik yapar, bunlar iyi kömür çıkarır, bunlar iyi madende çalışır. Ondan sonra bir baktılar ki Türk kadını Avrupa kadını gibi değil veyahut da Afrika'dan, Fas'tan getirdikleri kadınlar gibi değiller. Onlar beş altı saat çalışınca o paydos, daha vücutları bitiyor. Ama Türk kadını bir geliyor, aynı o Kurtuluş Savaşı'ndaki Nene Hatun ruhuyla beraber bir giriyor, sekiz saat, on saat çalışıyor, on iki saat çalışıyor ve bir erkeğin yapabileceği işi bir Türk kadını da yapıyor. O zaman kadınlarınızı da getirin dediler. Eğer bu ülkede ekmek olsaydı, eğer bu ülkede iş güç olsaydı, eğer bu ülkede insani bir konfor olsaydı, bir hayat olsaydı, yoksulluk olmasaydı, çaresizlik olmasaydı, fakirlik olmasaydı bizi Avrupa devletlerine bir hayvan gibi göndermeyecekti dedi bizim ülkemiz. Büyükler kendi evlatlarına ve torunlarına o yaşadıkları günleri böyle fotoğraflarla, belgelerle tek tek anlattılar. Onun için Türkiye'nin şu anda ne demek olduğunu, Tayyip Erdoğan'ın neye karşılık tekabül ettiğini, Tayyip Erdoğan olduğu zaman Avrupa'da dünyanın neresinde olursa olsun oradaki gurbetçilerimizin, oradaki Türk kardeşlerimizin satılmadığını, bir sahibi olduğunu, başına bir hal gelirse onun derdine derman olacak bir ülkesi ve o ülkenin de lideri olduğunu bu dönemde gördü gurbetteki arkadaş. Ve gördüğü için de işte bu seçim tablosunu, oy tablosunu ortaya çıkardı. bin dokuz yüz kırklarda, bin dokuz yüz altmışlardaki zihniyet ne ise bu ülkede torunları da aynı zihniyetle devam ediyor. Onun için gurbetteki insanlar üç yüz dört yüz kilometre yol gidiyorlar. Bir oyda bir oydur. Ulan gideceğim ve oyu çakacağım oraya diyor. Bütün paylaşımın altında bir yazı gördüm. Diyor ki ilk tur için üç yüz kilometre gidip oy kullandık. İlk gün moralimiz bozuldu. Dün itibariyle ilk turda oy kullananlar ben dahil ikinci tur için oy kullanmama kararı almıştık diyor. Bak Avrupa'daki adam diyor ki ilk tura gittik diyor. Oy da verdik.
Ulan diyor bir türlü sonuç çıkmadı. Hatta herkes televizyonda dedi ki yani bu birinci turda gurbetçi oyları eklenirse iş bitecek. Gurbetçi oyları da eklendi, iş bitmedi. Avrupa'daki adam diyor ki ulan diyor benim gurbette verdiğim oy hani bir işe yaramadı mı? Bir düğüm çözmedi mi? Bir problem ortadan kaldırmadı mı? E biz niye o zaman üç yüz dört yüz kilometre arabalarımıza bindik, konu komşuyu organize ettik. Çoğu insan Avrupa'da kendi cebinden arabalar tuttu, otobüsler tuttu. Konsoloslukların orada türlü engellemelere rağmen gitti adamlar oy verdiler. Gelin lan öldürecekseniz öldürün, ben memlekete, devlete sahip çıkacağım dedi. E ondan sonra diyor sonuca baktık diyor. Birçok arkadaş diyor etrafta oy vermeme konusunda diyor kararlıydık diyor. Yani bir daha kim gidecek abi konsolosluğa? Zaten bir, bir gün iki gün iznimiz var. Onu da konsoloslukta sıra mı bekleyeceğiz diyorlardı. Ama diyor son dün ve önceki gün diyor o depremzedelerle alakalı ve o gurbetçilere yapılan hakaretleri gördükten sonra ikinci tura koşa koşa gideceğim. Koşa koşa gideceğim. O kirli düşünen, o kendisi gibi oy vermeyen, kendisi gibi tercih yapmayan herkese küfretmeyi, hakaret etmeyi, saldırmayı kendinde hak gören o kokuşmuş zihniyeti benim memleketimden söküp atacağım dedi. Herkes bunu söylüyor şimdi Avrupa'da. İkinci tur birinci turdan daha coşkulu olacak. Daha bayram havasında insanlar oraya gidecekler. Arabalarda son ses dombralarla gidecekler. Osmanlı bayraklarını, tuğrasını, ay yıldızlı bayrakları arabaların üzerine yapıştıracak, feslerini takacak, ay yıldızlı tişörtlerini giyecek ve öyle gidecekler sandığa. Niye? Abi başladığımız işi bitirelim. Eskilerin söylediği bir laf vardır. Onu bu sistemde değiştireceğiz. Özellikle Avrupa'daki dostlar bu cümleyi çok iyi bilirler. Herkes şöyle söyler. Bir işe Türk gibi başlayacaksın, Alman gibi bitireceksin. Ne demek bu? Abi Türk böyle bir anda ho haydi bakayım o başlıyoruz abi, bırak şimdi hesap kitap etmeyi, vakit kaybetmeyelim, enerjimiz var, verin bana bir kazma, dalar olaya hemen. Türk hızlı başlar. Onun için dünyada herkes der ki bir işe Türk gibi başlayacaksın. Acaba o mu olur? Şimdi böyle yapsam şöyle mi olur? Bizde bir atasözü var. Akıllı düşünene kadar deli köprüyü karşıya geçer. Bu sözü de altına yerleştirdiğimiz zaman bir işe Türk gibi başlayacaksın denir. Ama Türk'ün özelliği şudur. İlerleyen zamanlarda gevşer, rehavete kapılır. Of bitmiyor bu ya. Bir daha mı gideceğiz? Abi yeter ömrümüz gibi Türk sonuna doğru havlu atmaya başlar. Onun için Alman çok geç başlar bir işe. Çok hesap kitap yapar, çok plan yapar, eksileri düşünür, kötü senaryoları yazar, business tablo çıkarır. Daha önceki kendi işiyle alakalı örnek işleri kontrol eder, takip eder. Ama Alman başladığı zaman tempolu bir şekilde sonucu, finalizeyi muhteşem yapar. Finalizeyi, yani olayı aldın kutuyu koydun, güzelce katladın, bantladın, çevirdin, kurdalesini bağlayıp fiyonkunu çevirip kutuyu hazırlar Alman. Onun için dünyada bir işe Türk gibi başlayacak ama Alman gibi bitireceksin derlerdi. Değil mi?
Şimdi o sözü de değiştiriyoruz lan. O sözü de. Türk değil miyiz? Çılgın Türkler değil miyiz? Bundan sonra bu dünyanın en büyük problemi şu. Bu Türkleri bir türlü okuyamıyorlar, kestiremiyorlar. Diyor ki ulan diyor böyle bir olay var diyor. İnsanlar diyor böyle yaparlar. O zaman diyor biz böyle yaparlarsa biz de şurada hazırlık yapalım deyip bir planlama yapıyor bazı akıllar. Ama o yaptıkları sistem uymuyor, tutmuyor. Niye? Çünkü çılgın Türk, deli, manyak bunlar. Senin elli tane profesörün, elli tane analiz yapanın tespit ettiği rotanın tam tersine hareket eder ama sonucu sonucu güzele bağlar Türk. Niye? Abi çılgın Türk. Manyak bu adamlar. Bu adamlar F on altıya levye atan adamlar. Bu adamlar tankın egzoz borusuna atlet tıkayıp tank ele geçiren adamlar bunlar. Bunlar çılgın Türk abi. Onun için dünya bizi kestiremiyor. Mesela dünyada belli kurum kuruluşlar var. Çalışmalar yaparlar, strateji çalışmaları. Derler ki bak Ukrayna'da toplum böyledir. Şunları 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 kullanırsak toplumu organize ederiz. Olayı şuraya taşırız. Buraya taşındıktan sonra da şöyle bir iç savaş çıkarırız. Buradan bir darbe yaparız onu. Ülkeyi kontrol ederiz diye ülkeler üzerine çalışmalar yapıyorlar. Hesap kitaplar, raporlar hazırlıyorlar. Stratejiler belirliyorlar. Türkiye ile alakalı ne kadar strateji yapıyorlarsa bir türlü tutmuyor. Niye? Çünkü Türk bizim kültürümüzde işlerin yarısı at üstünde yoldayken halledilir. Öyle derler bizde. Kervan yolda düzülür abi. Bir, bir yola girelim. Yola bir girelim, kervanı yolda düzeriz abi. Şimdi bu seçimlerde, Mayıs seçimlerinde Avrupa'daki gurbetçiler dünyadaki bu cümleyi, yani bir işe Türk gibi başlayacak, Alman gibi bitireceksin cümlesini silip yeni bir slogan başlayacaklar. Bir işe Türk gibi başlayacak, Türk gibi bitireceksin onu. Sistem değişiyor. on dört Mayıs'ta bir işe başladı Avrupa'daki gurbetçiler. yirmi sekiz Mayıs'ta bunu finalize edecekler ve bütün dünyayı ters köşe yapacaklar. Günlerdir konuşuyorlar. Erdoğan gitti diyor. Tamam diyor. Dar ağaçlarını kurun. Silivri'yi hazırlayın. Abdurrahman on beşinde nereye kaçıyorsun? Seni dar ağacına çıkaracağız. Seni hesap, senden hesap soracağız. Ne oldu onlar? Ne oldu? Ne oldu Paşinyan? He? Raks ediydin. Raks ediydin Paşinyan. Ne oldu? Bu millet memleketine sahip çıktı. Bu millet yirmi bir yıldır kendisine hizmet eden Recep Tayyip Erdoğan'ı Sultan Abdülhamit'in yalnızlığına bırakmadı. Yanındayız senin dedi. Lan günlerce, haftalarca, aylarca bu millet slogan attı. Cumhurbaşkanımıza dedi ki reis dik dur, eğilme, bu millet seninle. Söz verdik biz adama, söz. Adama dedik ki sen eğilme, sen dik dur, biz senin yanında duracağız dedik. on beş Temmuz gecesinde boyun eğmedi, dik durdu, biz de sözümüzü yerine getirdik. Onun yanında durduk. Onu ite köpeğe yem etmedik. Şimdi Aynı sözümüz geçerlidir. Ve Tayyip Erdoğan'a şunu söylüyoruz. Bu memleketin has evlatları olarak ay yıldızlı bayrağı şu yeryüzünde ne varsa hepsini feda edecek olan bir ruhla hareket eden insanlar. Yani Anadolu'nun öz evlatları olarak Tayyip Erdoğan'a şunu söylüyoruz. Aga, sözümüz geçerlidir. Sen eğilme. Sen dik dur. Biz senin yanında duracağız. beş yüz kilometre mi gelmemiz lazım? Geleceğiz. altı saat sıra mı beklememiz lazım? Bekleyeceğiz. Ama yirmi sekizinin gecesinde Berlin'den Düsseldorf'a, Münih'ten Amsterdam'a, Bordeaux'dan Paris'e, Viyana'dan Danimarka'ya, İsveç'e, İsviçre'ye, Avustralya'ya, her tarafa, her tarafta bayrakları balkondan aşağıya sarkıtacağız. Meydanlara Paris'in önünde mehter dinleteceğiz bütün dünyaya. yirmi sekizinde böyle bir bayrama hazırlanıyoruz. Bu ruhla yirmisinde sandığa gitmeye başlayacağız yirmi dördüne kadar. Her gün biz de oralarda olacağız. Kim bizi engellemek istiyorsa, kim bizi durdurmak istiyorsa buyursun gelsin aga. Azdan az, çoktan çok gider. Biz bu memleketi karşılıksız sevdik, niyesiz sevdik, amasız sevdik, fakatsız sevdik. Ben memleketi seviyorum ama ama mama yok. Biz memleketimizi amasız, fakatsız, lakinsiz ve niyesiz sevdik. Dervişe sormuşlar, çorba sever misin diye. Çok severim dedi. Niye seversin? Niyesiz severim. Yani bizim bu memleketi sevmemiz için, biz bu memleket için canımızdan vazgeçmemiz için hiçbir sebebe ihtiyacımız yoktur bizim. Hiçbir sebebe. Biz bu memleketi seviyoruz. Bu memleketin kışını da seviyoruz, yazını da seviyoruz. Biz bu memleketi yokluk anında da sevdik, konforlu halinde de sevdik bu memleketi. Biz bu memleketin gözyaşına da hastayız, tebessümüne de hastayız. Hiç sıkıntı yok. Onun için bu ruhla yirmi sekizinde Türkiye'de sandıklar patlayacak ama onun öncesinde o gelen baharın müjdesi, o dirilişin müjdesi Avrupa'dan gelecek.